Herkese merhaba. Bugün size bir tanıtım videosu çekeceğim. Ee, cihazımız on beş kilohertz, iki bin altı yüz watt bir cihaz. Ee, onun şimdi kurulumu ile ilgili bir size, e, bilgilendirme videosu çekeceğim. Cihazımızda arkasından iki yüz yirmi volt elli hertz giriş, frekans çıkışı, artı ve eksi volt ve start modu. Sıfırdan start'ta bir şey kuru kontak yapıyoruz. Cihazımız bu. Buradan tetik alacağız. Bunlar size hazır bir şekilde gelecek. Bu şekilde. Ee, burada şimdi yaptığımız olay, herhangi bir şekilde şebekeye veriyoruz cihazımızı. Transistör buradaki kablo bağlantısını doğru bir şekilde yaptık. Ve cihazımızı, her şeyi, eksik kablolarını falan kontrol ediyoruz. Startı buradan alacağız. Yani buraya kuru kontak veya da röle koyacağız. Ee, normalde cihazımız şu anda kapalı. Cihazımızı açıyorum. Arka switch'inden açtım. Cihazımız otomatik kendi kendine akort ediyor. Yani kendi frekansını buluyor. Kendi frekansını buldu. Yani sabahleyin ilk açtığı zaman kendi kendine frekans ediyor. Yani makine otomatik yapıyor bunu. Cihazımız normalde şu anda kullanıma hazır. Parametreleri ayarlanmış bir şekilde. Burada kullanıcının ilgilendirmesini gereken şey şu. Buradan Enter'a basıyorum. Buradan akım ayarı. Bakın şimdi geziyorum. Fabrika ayarı. Buradan şu akım ayarına geliyorum. Enter diyorum. Buradan akım ayarını istediğim gibi düşürebiliyorum. Yani kullanıcının bilmesi gereken sadece bu. Akım ayarını düşürmek, yükseltmek. Diyelim ki bunu yüzde yirmi civarına getirdim. Enter dedim. Burada, e, direkt back dedim. Buradan ana menüden çıktım. Burada testimiz var. Horn test ediyor. Test ediyor. Buraya tuşa bastığınız zaman da kuru kontağı. Zaten gördüğünüz gibi şu anda, şu anda yirmi, e, yüzde yirmiyi aldım ve yirmi watt çekiyor. Gördüğünüz gibi. Burada yirmi watt gözüküyor. Akımı biraz daha yükselttiğim zaman yüzde yüz aldım. Enter dedim. Back dedim. Çıktım. Dikkat ettiyseniz burada yetmiş watt çekiyor. Kurulumumuz bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.